Merhabalar, bugün Nişantaşı Kliniğimizde Samsun'dan gelen Emine ve Ali ile birlikteyiz. Emine ve Ali üç yıllık evliliklerinin sonucunda vajinismus sorununu dört günde kliniğimizde çözerek mutlu bir şekilde aramızdan ayrılıyor. Sizlerle bu deneyimi paylaştıkları için, bu video çekimine rıza verdikleri için de çok teşekkür ediyorum. Umarım bu video çekimi birçok hastamız için de şifa olur. Emine'nin üçüncü evliliği, Ali'nin ise ikinci evliliğiydi ve Emine üçüncü evliliğinde şansı Ali nedeniyle bu sorunun üstesinden gelebildi. Önce Emine'den başlayalım. Emine bize bu geçmiş üç evliliğinde yaşadığı süreci anlatır mısın lütfen?
on sekiz yaşında evlendim. İlk gecem yine kabus gibiydi. O gece çok korktum. Hani hiçbir şekilde daha sonrasında yaklaştıramadım. Kendi parmağımı bile oraya değdiremiyordum. sekiz sene evli kaldım ilk evliliğimde. Sonrasında terk etti bu vajinismus yüzünden. İkinci evliliğimi iki sene sonra yaptım. O da bir buçuk senelik sürdü. O da beni bu vajinismus yüzünden terk etti. Ben artık iyice karamsar olmuştum. Hani karanlık bir dünyaya geçmiştim. Ee, bir gün eşimi tanıdım, Ali'yi. Sonra bana her zaman destek oldu. Bizi, beni buraya getirdi ve kararlıydı. Yapacaksın dedi, yaparsın dedi. Ben buraya geldiğimde ilk baştan hiç inanmıyordum. Yani sizin çektiğiniz videoları ben izlerken böyle uzaktan diyordum ki kendi kendime, acaba oraya o insanları koyuyorlar da uyduruyorlar mı diye düşünüyordum. Ama uzaktan dinliyordum. Sonradan bir arkadaşım da böyle bir e, merkeze gelmiş, tedavi olmuş. O bana çok umut verdi. Dedi ki yaparsın. Hiçbir şey yok. Hiçbir şekilde hissetmiyorsun. Ve ben dört günde başaracağımı da asla tahmin etmiyordum.
Evet, senin ilk geldiğin gün hatırlıyorum.
Yani ilk gün ben
Dört gün öncesi buradan kaçacak gibi oturuyordun yine kapının kenarında.
evet çok tedirgin geldim ama sizin güler yüzünüz, sıcakkanlılığınız, yani o kadar çok beni ailem gibi hissettirdiniz ki ben başaracağıma o gün inandım.
Evet, Ali Bey sayesinde.
Evet, onun desteği olmasa ben zaten şu an yapamazdım.
<laughs>
Yine her zaman onun desteği var.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Allah ondan razı olsun. Yani buraya gelen hastaların da, hani gelmek isteyen hastalara da tek önerim bu.
Amin.
Hani yapacağım diyerek gelsinler. Önce kendilerine güvensinler. Zaten buraya ilk adım attığınızda o kadar sıcakkanlı davranıyorlar ki. Hani hiçbir şey yokmuş, ben hasta değilmişim gibi davranıyorlar. Allah sizden de razı olsun.
Evet, sana amin canım.
Çok teşekkür ederim bana bu hastalığı yendirdiğiniz için.
Amin.
Başardım sonunda. Hiçbir şey yokmuş. Korkacak hiçbir şey yokmuş.
Evet, ertelemeyin diyoruz değil mi?
Ertelemeyin. Ben on beş senedir bu hastalığı çekiyorum. dört günde yendim. on beş senelik hastalık Yani beni dört günde ben bunu başardıysam bunu herkes yapar.
Evet.
Sadece güvenmek lazım. Ben size çok güvendim. Sıcakkanlılığınıza, güler yüzünüze, bana bir abla gibi davrandığınız için çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Senin de inancın, güvenin tam olduğu için Ali Bey'in de desteğiyle bu sorunun üstesinden geldik. Bir de Ali Bey dinleyelim.
Evet.
Ali Bey'in ikinci evliliği ve Emine'nin şansı.
Evet.
Çünkü Emine'nin karşısına çıkacak son adayımdı dedi Emine. Eğer Ali Bey olmasaydı ben artık bu olayı kapatmıştım dedi.
Evet.
Evet.
Ve Ali Bey de elinden tutup Emine'yi bize getirdi.
Hı hı.
İyi ki getirdi. Sizi dinleyeyim Ali Bey.
Evet. Biz e, eşimle üç yıl önce tanıştık. İlk zamanlarımızdan itibaren bana sıkıntısını anlattı. Ben o şekilde kabul ettim. Yani kendisini çok sevdiğim için, çok değer verdiğim için karakterini, insanlığını, ahlakını çok herkesten ayrı buldum. Özel bir insan olarak gördüm. O şekilde kabul ettim. Ömrümün sonuna kadar da dedim olmasa ben seninle yani ömrümü geçirebilirim, yaşlanabilirim dedim.
Hı hı.
Ama Allah imkan verirse, zaman verirse sıkıntımızın üstesine gideceğiz diye her seferinde böyle söylüyordum. İkimiz de şu an çalışıyoruz. Yani yıllık izinlerimizi ayarlamamız gerekti. Maddi olarak kendimizi ayarlamamız gerekti. Böyle bir zamanı kolluyordum. Allah bu günleri bize gösterdi.
Neyse.
Yani ben hiç umudumu kaybetmedim. Sürekli diyordum ki biz bunu başarırız, başarırız, başarırız. Çünkü içimde, içimde umut hiç bitmedi.
Ama ben,
Allah tarafından galiba.
ben umutsuzluğa kaydım.
Çok inançlı bir insanım. Hiç umudunu kaybetme. Bu herkes yendiyse sen de yenersin. Bir tedavisi var.
Evet.
Ama bizim yapabileceğimiz bir şey değil. Uzmanlara gitmemiz lazım. Araştıralım, bakalım. Biz kendi memleketimizde bir uzmana gittik. Bir süre bir tedavi almaya çalıştık.
Hı hı.
Fakat pek e, yanıt alamadık. Çok küçük bir ilerleme kaydettik. Ondan sonra baktık ki olmadı. Bıraktık. İnternetten sizi gördük.
Hı.
Karar verdik. Gerçekten. Videoları, yorumları izledim ben.
Videoların önemini siz de vurguluyorsunuz.
Ama şu bir gerçek ki sizin bu sıcakkanlılığınız olmasaydı ben yine yapamazdım.
Gerçekten
Yani yapamazdım.
enerji çok pozitif.
Gerçekten.
Enerji çok pozitif. Buraya girdiğimiz andan itibaren
Adımımı attığımdan beri bana hani o kadar sıcak davrandınız ki.
herkes öyle ama.
Ben
Evet.
Yani herkes öyle.
yani yapa o an hiçbir şey düşünmedim yani. Dedim ki hiç yabancı değiller.
Herkese tavsiye ediyorum. Gerçekten hiç beklemesinler.
Bu hastalık herkesin başına gelebilir.
Kesinlikle şüphe duymasınlar. Biz yani tamamen gerçeğiz.
Evet. <laughs>
Hiçbir rol de yok, bir oynama da yok, herhangi bir şey yok.
Bir de çok önemli bir şey söyleyeceğim. Bu hastalığı yaşayan kadınların kesinlikle bunları, bunları saklamamaları lazım. Yani eşe, dosta, güvendikleri insanlar olabilir. Onlara söylemeleri lazım. Çünkü bu herkesin başına gelebilir.
Evet, toplumda çok yaygın, bunu konuşmuştuk. on kadından birinde var,
Evet.
Var.
etrafımızdaki insanlarda da var. Ama konuşulmadığı için, üstü kapatıldığı için birçok çift
Aynen.
Utanç verici değil çünkü.
çözümsüz kalıyor. Ama şu an siz size bu konuyla ilgili gelen biri olursa, bir danışan olursa artık adresi biliyorsunuz, tedaviyi
Biliyoruz.
Evet.
biliyorsunuz, yönlendirmeyi biliyorsunuz.
Kesinlikle. Aynen.
Sizlerin bu değerli yorumları bizler için çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz
Rica ederim.
Kliniğimiz olarak biz her zaman yanınızdayız ve sizlerden hep güzel haberler bekliyoruz.
çok teşekkür ediyoruz. İnşallah.
Bundan sonra mutluluk paylaşacağız inşallah.
İnşallah.
İnşallah hep beraber.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Allah'a emanet.
Sağ olun.
İnşallah güzel günlerde görüşürüz.
Sağ olun.
Teşekkürler.